Bugün özellikle yabancı vatandaşların son dönemde Türkiye'de ev almalarında en önemli konulardan bir tanesi uğradıkları mağduriyetler konusu. Bu mağduriyetler konusunda da yanımda bir Türk ve bir Japon bir çift var. Keiko ve Birol. Japonya'daki yatırımlarını burada İstanbul'da bir inşaat projesinde değerlendirmek istediler ve orada bir ev aldılar. Hikaye böyle başladı. Sonra bu hikaye, güzel başlayan hikaye maalesef kötü bitti.
Ben 22 seneden beri Japonya'dayım. Bu ikimiz ortak para biriktirerek eşimle beraber biz aslında Japonya'da ev almayı düşünüyorduk. O zaman Türk lirasının değer kaybı yüzünden Sayın Cumhurbaşkanımızın bir çağrısı olmuştu. Bu çağrıya da uyarak ben de vatanımı milletimi seven bir insan olarak Türkiye'de almamız gerektiğini daha uygun düşündüm. Ve araştırmalarımız sonucu yapının yaptığı Blue Lake projesi, biz bu projeyi bulduk. İlk önce bize çok ilgilendiler. Parayı ödeyene kadar, hatta tapuyu hemen vereceklerini söylediler. Sözleşmemizde bu madde geçiyor. İlk önce bize 520 bin dolardan bahsettiler. Bizim için çok yüksek bir fiyattı. 415 bin dolar düşürdüler. Sürekli bizi arayarak daha çok indirim yapacaklarını, satıştan yetkilileri görüştürerek daha ucuz fiyat yapacaklarını sürekli davet ettiler. Biz de gittik. O zamanın parasıyla 340 bin dolara yakın bir meblağ bozdurduk. 2 ay sonra yani sözleşmemizde de geçen tapuyu vereceklerini söylediler. Ama yani evi iş yaptıktan sonra, evin parasını ödedikten sonra kimseye ulaşamadık kolay kolay. Buradan ailemden insanlar da gitti. Sürekli oyalayarak, başka bahaneler sunarak bizi 2 sene oyaladılar. Sonra biz de bunun bir dolandırıcılık olduğundan şüphelenerek bir avukat aracılığıyla konunun araştırılmasını istedik. İpotek koyulduğunu öğrenmiş olduk.
Kaç kişi böyle bir mağdur var bu projede?
Yani bizim kendi araştırdığımız yani çerçevede baktığımız zaman 150-200 kişi olduğunu tahmin ediyoruz.
私たちは日本で買うことも不動産を買うこともできたんですけど、なぜトルコで買ったかというと、もちろん私たちがトルコが好きだったこと もありますし、その当時トルコのリラが下落していて、そして、トルコの大統領が海外に 住むトルコ人に対して。
Biz Japonya'da da bu evi alabilirdik. Biz Türkiye'yi sevdiğimiz için buradan aldık. Türk lirası düştüğünden dolayı Cumhurbaşkanımız çağırdığı için. Söylediğim gibi yani 20 yıllık bir birikimimizi buraya getirdik. Ülkemizi seven bizler olarak dolandırıldık ve bu bizim gerçekten çok canımızı sıkıyor ve gerçekten travma yaşadık bu konu hakkında. Bu kişiler, bu dolandırıcı yapılan kişiler baktığımızda genellikle yurt dışında yaşayan yabancılar ve Türklere hedef almışlar.
大統領。
Türk devletinin çağrılarına uyan vatandaşlar mağdur edilmişler.
Öncelikle taşınmaz satın alımında nelere dikkat edilmesi gerektiğini söyleyerek başlayayım. Gerek yurt dışında yaşayanlar, yabancı şahıslar, Türk veya değil, gerek de Türkiye'de ikamet eden Türk vatandaşlarının dikkat etmesi gereken, öncelikle tapu kaydı herkese açık. Sizin ilgilendiğiniz, gidip gördüğünüz, almak istediğiniz taşınmazın tapusuna bakıp üzerinde bir ipotek olup olmadığını veya herhangi başka bir şerh bulunup bulunmadığını inceleyebilirsiniz. Avukatınız da bunu sizin için yapabilir.
Çünkü noterden bunu tespit etme imkanınız yok. Kesinlikle hukuki danışman elbette daha da iyi olur. Ancak tanıdıkları, eşi, dostu, çünkü tapu kütüğü aleni, herkes, ilgisi olan herkes, ilgisini gösteren herkes gidip inceleyebilir. Tapunun temiz olup olmadığı, tabirle söylüyorum, kontrol edilmeli kesinlikle. Aksi takdirde benim temsil ettiğim kişilerin ve daha birçok 200'e yakın şahsın bu projede yaşadığı problemle karşılaşabilirler maalesef.